Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, haberimize geçmeden önce bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Azerbaycan'dan muhteşem haber geldi. Ermeni oyunları bitiyor. Açıklama yapan bazı uzmanlar Hocalı, Hankendi, Hocavent, Ağdam'a dönmenin ana yolu, nüfus yapısı Azerbaycan lehine değişmektedir açıklamasını yaptı. Elimize gelen son dakika bilgisine göre uzmanlar yeni açıklamalar yaptı. Bu açıklamaya binaen Ermenistan oyunlarının bitmesine karşı atılan bu adımlar önemli bir derecede yardımcı olacak diye yorumlandı. Açıklamasına devam eden uzmanlar ayrıca savaş sırasında bu bölgede mülteci, yerinden edilmiş Azerbaycanlı kardeşlerimizin yeni nesille beraber devletin desteği çerçevesinde geri dönüşü hızlandırmak gerekiyor. Bu durum Ermenistan'ın şu anda oynadığı bütün oyunlara son verecektir açıklaması yapıldı. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi kırk dört gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'ndan sonra büyük bir hezimete uğrayan Ermenistan önce sahada kaybetmiş, sonra masada kazanmayı hedeflemişti. Sahada kazandığımız zaferi masada kaybetmemek amacıyla hem Rusya'yla hem Fransa'yla hem de A B D ile büyük bir mücadele içerisine giriştik. Umuyoruz ki bu durum her zaman can Azerbaycanlı kardeşlerimizin lehine olacaktır. Allah Türkiye yar olsun. Allah İslam'a yar olsun.